Vajina insan vücudunun en elastik organlarından bir tanesidir. Doğum esnasında neredeyse dört beş kat hacmine ulaşır. Ama doğumdan sonra eski sıkılığına kavuşması gerekir. Ama bazen zor doğumlarda, tekrardan doğumlarda ve ileri yaşlarda bu elastikiyet kaybolabilir. Elastikiyet kaybolduğu zaman kadınlar genelde ilişkide tatminsizlik, vajinadan gaz çıkartır gibi ses gelmesi ve tuvalet esnasında oradan dışarı çıkan bir şişlik şeklinde başvurabilirler. Bunun için çeşitli tedavi yöntemlerimiz var. İlki ve en sık kullandıklarımızdan bir tanesi karbondioksit lazerdir. Karbondioksit lazer ameliyatsız ve ağrısızdır. Poliklinik şartlarında uygulanabilir. İşlem günlük yaşama hızlı dönüş sağlar. Genellikle üç seans şeklinde uygulanır. Gebelik planlayan hastalar için de uygundur. Bunu yaptırdıktan sonra tekrar gebe kalınabilir. Doğumdan sonra tekrar lazer bir kez daha uygulanabilir. Dezavantajı ise menopoz sonrası çok etkisi kısıtlıdır ve genellikle tedavinin başarısı ilk uygulamadan iki ay sonra ortaya çıkmaktadır. Bu uygulama klinik şartlarında on on beş dakika sürmektedir. Bu işlemden sonra herhangi bir periz, bir önlem, bir hayat kısıtlaması bulunmamaktadır. Ancak yine ileri derecede sarkmalarda ya da genişliklerde etkisi sınırlıdır. İkinci seçeneğimiz ise cerrahi operasyonlar. Cerrahi operasyonlar genişliğin tipine göre ya da sarkmanın nerede olduğuna göre değişmektedir. Bir kısmı alttan uygulanmakta, bir kısmı ise karından uygulanmaktadır. Burada son kararı hastayı değerlendiren hekimin vermesi önemlidir. Ameliyattan sonra hastalar genelde bir aydan sonra normal cinsel hayatlarına ve normal günlük yaşantılarına dönebilirler. Daha detaylı bilgi için web sitemde sizler için yazdığım blogları okuyabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.